Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme enfa'na bil Kur'anil azim ve barik lana fih. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Alemlerin Rabbine, yaratan, yaşatan ve yöneten, mülkün yegane sahibine, Allah Azze ve Celle'ye sonsuz hamdü senalar, nihayetsiz şükürler olsun. Alemlere rahmet, iki cihanın serverine, Habibi Huda Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, ehline, ashabına ve etbaına salat ve selam olsun. Cenab-ı Hak tevfikat-ı sübhaniyesine cümlemizi mazhar eylesin. Sevdiği ve razı olduğu kulları arasına bizleri de dahil eylesin. Bizleri her türlü küfürden, şirkten, şikaktan, nifaktan, riyadan, ucuptan, kibirden, her türlü masiyet ve masivadan halas eylesin. İhlas ve takva üzere rızasınca yaşamayı nasip eylesin. İman-ı kamil ve şehadet üzere ölmeye cümlemizi muvaffak eylesin. Amin. Değerli cemaat, kıymetli hazirun, En'âm Sûresi 112. ayeti kerimeyi dün okumuş idik. Bugün üzerinde yine biraz konuşarak 113. ayetten devam edelim inşallah. Ayet-i kerimede Rabbimiz Teala ve Tebareke insan ve cin şeytanlarının Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem başta bütün peygamberlere düşman edindiklerini, yani bütün peygamberlerin insan ve cin şeytanlarından düşmanları olduğunu, bunlar birbirlerine yaldızlı sözleri birbirlerini aldatmak için vahyederler, fısıldarlar diyor ayeti kerime. Bir sonraki ayeti kerime ile beraber mütalaa edersek, o birbirlerine vahyederlerden sonra Rabbimiz Estaizu billah وَلِتَصْغَى اِلَيْهِ اَفْئِدَةُ الَّذ۪ينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ. Ahirete iman etmeyenlerin kalplerini ona, yani o aldatıcı fısıldamalara, vahiylere, yaldızlı sözlere meyletmek için.
وَلِيَرْضَوْهُ ve ondan razı olmaları için, hoşnut olmaları için وَلِيَقْتَرِفُوا مَا هُمْ مُقْتَرِفُونَ yapmakta olduklarına devam ederler. Yani insan ve cinlerin şeytanları var. Bu şeytanlar peygamberlere düşman oldukları gibi peygamber yolundan gidenlerin de peygamberi davanın da düşmanlarıdırlar. Ne yaparlar? İnsanların ve cinlerin şeytanları birbirlerine vahyederler. Birbirleriyle bağlantılıdırlar. Daha doğrusu cin şeytanları insan şeytanlarına fısıldarlar. Onları aldatmak için bazı yaldızlı sözleri onlara vahyederler. Onlar da cin şeytanlarının kendilerine fısıldadıkları yaldızlı sözlere kalben önce meylederler. Sonra bu meylettikleri sözlere bağlanırlar, inanır, kabul eder. Onunla hoşnut olurlar. Ondan sonra da artık yaptıkları kötülüklerini yapmaya devam ederler diyor Cenab-ı Hak. Bu ayet-i kerimede Cenab-ı Hak cin şeytanlarıyla insan şeytanlarının ortak hareket etmesinden bahsediyor. Cin şeytanları insan şeytanlarına vahyediyor. Onlara bir takım yaldızlı sözler fısıldıyorlar. Onlar da aldıkları bu talimat, telkinler doğrultusunda tabiri caizse gavurluk yapmaya devam ediyorlar. Tıpkı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Medine-i Münevvere'ye hicreti öncesinde Mekke müşriklerinin toplanıp şu Muhammed hakkında bir karar verelim, ne yapalım diye görüştükleri o toplantıda cin şeytanları onlara telkinde bulundu. Ne dediler kendi aralarında? Toplanan insan şeytanları, Ebu Cehiller, As bin Vailler, Ümeyye bin Halefler, o toplantıya onlara vahyederek, telkinlerde bulunarak cin şeytanları da iştirak etti. Ve neticede ne karar çıktı? Muhammed hayatta kaldığı müddet bizim işimiz zor. O zaman onun öldürülmesi lazım. وَاِذْ يَمْكُرُ بِكَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا لِيُثْبِتُوكَ اَوْ يَقْتُلُوكَ اَوْ يُخْرِجُوكَ. Ayette Mevla buyuruyor ya, toplandılar. İşte seni sürgüne mi gönderelim, hapsedelim mi, yoksa öldürelim mi diye kendi aralarında karar aldıklarından bahsediyor. O karar alma anına Cinlerin şeytanları yeryüzünün insan şeytanlarıyla ortaklaşa bu kararı aldılar. Yani iletişim halindeler. O gün Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hakkında Ebu Cehillere, Ümeyyelere, As bin Vaillere cin şeytanları nasıl telkinde bulunarak bu Muhammed'in öldürülmesi lazım kararını aldırdı ise kıyamet sabahına kadar cin şeytanları yeryüzündeki kendilerinin gönüllü askerlerine, yani insan şeytanlarına, azgın insanlara, İslam düşmanı, hak hakikat düşmanı, peygamber düşmanı ne kadar insan varsa onlarla diyaloglarını devam ettiriyorlar şeytanlar. Onlara telkinlerde bulunuyor. Aldatıcı, yaldızlı sözler söylüyorlar. Onlar da şeytanların bu aldatıcı telkinleri istikametinde harekete geçiyorlar. Yaptıkları kötülüklere kötülük ilave ederek gavurluğa devam ediyorlar. Ne zaman ki peygamberi davada birisi Allah'ın dinine hizmet edecek olsa, hakkı konuşacak, hakkı haykıracak olsa cin şeytanlar bundan rahatsız olur mu? Elbette rahatsız olur. Onu susturmak ellerinden gelmediği için, buna güçleri yetmediği için ne oluyor? İnsan şeytanlarını devreye sokuyorlar. İnsanlardan da azgınlaşmış, hak düşmanı, İslam düşmanı, peygamber düşmanı var mı? İnsani şeytanlar. Bu cin şeytanları insan şeytanlarına hedef gösteriyorlar. Bak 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 falan yerde bir alim var. Ne anlatıyor? Şeriatı anlatıyor. Ne anlatıyor? Kur'an ayetini anlatıyor. Ne diyor? Müslüman kızlar diyor. Müslümanın kızlarına tesettürü anlatıyor. Tesettürsüz elde edeceğiniz madalyalar, başarılar sizin için ahiret azabından başka bir şey değildir diyor. Ne oluyor bu gösterdiği hedef? İki ayaklı insan şeytanlar bu sefer devreye giriyor. Aldıkları telkinler istikametinde o hoca efendinin aleyhine yazıyorlar, çiziyorlar, propaganda yapıyorlar, aleyhine konuşuyorlar, eleştiriyorlar. Sen kim oluyorsun da ülkeye, memlekete madalya kazandıran bizim kızlarımızın aleyhine konuşuyorsun diye hoca efendiyi linç ediyorlar. Efendimizin ölüm kararını aldıran cin şeytanlarıyla insan şeytanları nasıl işbirliği halinde, bugün aynı işbirlik devam ediyor. Cin şeytanları vahyediyor. Kime? Kendilerinin emrinde olan, kendilerine gönüllü askerlik yapan insan şeytanlara hedef gösteriyorlar falan hoca efendi diye. Onlar da hırra hoca efendiyi topa tutuyorlar. Sen böyle konuşamazsın.
Peki Hoca Efendi böyle konuşamaz da efendim birileri çıkıyorlar, sözüm ona hani memlekete başarı elde ettiği söylenenlerden birisi eşcinsel olduğunu söylüyor, değil mi? Eşcinsel. Var mı bizim mahalleden ya da karşı mahalleden ses çıkartanlar? Ayet okuyan Hoca Efendi'ye karşı mahallede, bizim mahallede ya zamanı mıydı şimdi? Niye öyle konuşuyorsun? Bak ne güzel memlekete madalya kazandırmışlar. İki mahallenin de tepkisini alan Hoca Efendi ayeti konuşmuş idi. Ama beriki taraftan biri çıktı, ben eşcinselim dedi, ben lezbiyenim dedi, yaşasın LGBT dedi. İki taraftan da ses çıkmıyor, değil mi? Ondan sonra ya bu seller nereden geliyor? Bu yangınlar niye oluyor? Allah niye bizim belamızı veriyor? Niyesini aramaya gerek yok işte bak. Hoca Efendi'nin taşlandığı, eşcinsellerin taçlandığı, alkışlandığı bir dünyada Allah bela vermeyecekler ne bekliyorsunuz daha? Lut Aleyhisselam'ın kavminde eşcinsellik yapanlar takriben 33 kişiydi. Kaynaklar öyle söylüyor. Bir kavimde eşcinsellik yapanlar 33 kişi, ama Allah o kavmi helak etmek için melekleri gönderdiğinde görevli melekler arza inince dediler, Ya Rab yanlış yere mi geldik? Yanlış mı anladık? Sen bu kavmi helak etmekle bizi görevlendirdin ama bu kavimde 80 bin gece teheccüd kılan alim var. 80 bin gece, gündüz namazlarını geçtik, gece namazı kılan, yani bunların mı belasını verelim ya Rab? Allah Teala ne buyurdu? Önce o teheccüd kılanların belasını verin, ondan sonra diğerlerinin cezasını verirsiniz. Yani memlekette 30 tane eşcinsellik yapan var ama bu işe seyirci kalan, neme lazım davranan, adam sende kim ne yaparsa yapsın, ben namazıma tesbihime bakarım diyen kavmi affetmeyen, önce ibadet edenleri helak eden Allah. Şimdi bu memlekette biri çıkacak, ben eşcinselim diyecek, LGBT'nin propagandasını yapacak, o alkışlanacak, onun yaptığını yanlış diye ayetle, Kur'an'la ortaya koyan hoca taşlanacak. Çok daha sel felaketleri, yangınlar, belalar kapıda bekliyor böyle gidilirse. Allah muhafaza eylesin. Onun için Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ya, asırlar öncesinden bu ümmeti uyarıyor. Gün gelecek, hakkı hakikati konuşanlar yadırganacaklar. Batılı konuşanlar alkışlanacak diyor. Sadıklar, yani doğru söylüyor olanlar yalancı muamelesi görecek. Yalancılar, sahtekarlar, batıl ehli sadık, doğru, düzgün insan muamelesi görecek, alkışlanacaklar diyor Efendimiz. Sadaka Resulullah. 14 asır önce bugünleri söyleyen peygamber doğru söyledi.
Dolayısıyla ayet-i kerimeye dönersek, cin şeytanların insan şeytanlarına vahyetmesinden, bilgi alışverişinden, telkinde bulunmalarından bahsediyor ayet-i kerime. Şeytanlar insanları azdırmak, saptırmakla görevli değil mi? Şeytanın görevi insanı haktan uzaklaştırmak. Allah Resulü Aleyhisselam buyuruyor ki, İblis yani şeytanların atası tahtını suyun üzerine sermiştir diyor. Yani denizin ortasında tabiri caizse şeytan, iblisin tahtı var. Avanelerini, askerlerini, şeytanlarını çağırır. Onlara ultimatom verir. Onlarla tabiri caizse miting gerçekleştirir. Ve sorar emrindeki şeytanlara ne yapıyorsunuz diye. Onlar da yaptıklarını anlatırlar. İşte birisi çıkar der ki ben bugün şu kadar Müslümana yalan konuşturdum. Öteki şeytan der ki ben bugün işte şu Müslümana zina yaptırdım. Beriki der ki ben bugün şu Müslümana içki içirttim. Allah Resulü Aleyhisselam'ın söylediği hadis-i şerif. İblis diyor emrindeki şeytanlardan kendisine en yakın, en rütbeli, en sevdiği, tabiri caizse sırtını okşayarak başına taç koyduğu hangi şeytandır bilir misiniz? Yani iblis şeytanların en çok hangi yaptığına memnun ve razı olur? Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki bir şeytan çıkar der ki iblise, Efendimiz der, ben bugün bir kadınla kocası arasını açmak için elimden geleni yaptım. Sonunda başardım, karıyla kocanın arasını açtım. İblis diyor o şeytanı alır yanına oturtur. Gel der, gel paşam der, paşam. Sırtını okşar, başına taç giydirir. İblisi en çok memnun eden karı koca arasının açılmasıdır. Şeytanlardan iblise en yakın olan, en kıymetli iş yapan karı koca arasını ayıran şeytan. Meseleye dikkat edin. Evde hanımla bir geçimsizlik yaşadığınızda bu hadis-i şerif hatırınıza gelsin. Şeytanın ekmeğine yağ sürmeyelim. Hanımla aramızın açılmasına en çok şeytan aleyhillâne, iblis aleyhillâne memnun olur, unutmayın. Sonra Efendimiz devam ediyor. İblisi en çok memnun eden şeytani hareket, davranışlardan bir diğeri de der ki bir şeytan, efendim der, ben bugün bir Müslüman Kur'an öğrenmek, Kur'an okumak istedi. Ben onunla Kur'an'ın arasına girdim. Kur'an öğrenmesine, Kur'an okumasına engel oldum. İblis onu da yanına alır, gel paşam der, onun da sırtını okşar, onun da başına taç giydirir.
İblisi en çok memnun eden neymiş? Bir Müslümanın Kur'an'dan uzaklaşması, Kur'an'la arasına mesafe koyulması, Kur'an öğrenmesinin engellenmesi İblis aleyhillaneyi memnun eder. Bir hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselam üçüncü bir şey daha ilave eder buna. Şeytanlar derler işte ben bugün şuna zina ettirdim. Bunlar iblisi memnun etmez. Yani birinin zina etmesi, birinin içki içmesi, birinin kumar oynaması. Bunlar iblise çok çerez gelen basit şeyler yani. O daha büyük şeylerin peşinde. Ne memnun eder iblisi? Bir Müslüman, bir Müslüman kardeşinin kanını akıtır, katil olursa İblis aleyhillâne diyor sevincinden tabiri caizse göbek atar oynar. Şeytanı en çok sevindiren üç şey: Müslümanın Kur'an'dan uzaklaşması, Müslümanın Müslüman kanını dökmesi, karı kocanın arasının ayrılması. Allah şeytana fırsat vermesin. Şeytanı memnun edecek yanlışa düşmekten Rabbim bizleri muhafaza eylesin. Büyükler dediler ki, bir Müslüman vefat ettiğinde, hani imanla şayet bu dünyadan ayrıldığında, siz zannediyorsunuz ki onun arkasından en çok aile efradı üzülüyor, ağlıyorlar. Öyle mi? Bir Müslümanın diyor ölümüne ailesi, çoluğu, çocuğu ne kadar ağlıyor? Şeytanlar diyor onun ölümüne daha çok ağlarlar. Acayibinize gitti mi? Bir Müslümanın ölümüne şeytan ağlar mı? Öyle diyorlar. Şeytan diyor bir mümin öldüğü zaman arkasından gözyaşı döker ağlar. Niye? Onu kandıramadığı için üzülür. Onun ahirete imanla gitmesine üzülür. Nasıl oldu da ben bunu kandıramadım, ayağını kaydıramadım, nasıl oldu da ben bunu elimden kaçırdım diye şeytanlar üzülürler, dövünürler diyor. Müminin ruhu da diyor çıkıp semaya yükselirken, semanın melekleri o mümin ruhu karşılarken onlar da şöyle derler. Subhanellezî necca hâzel abdi mineşşeytan. O Allah'ı tesbih ederiz ki bu kulu şeytandan kurtardı. Bu kulu şeytandan kurtaran Allah'ı tesbih ederiz diye melekler de bir müminin ölümüne onlar da sevinirler, Allah'ı tesbih ederler. Ölümüyle şeytanları ağlatan, melekleri sevindiren kullarından olmayı Rabbim Teala bizlere nasip eylesin diye dua edelim inşallah.
Demek ki cin şeytanlar insan şeytanlara, insanların azgınlaşmış olanlarına vahyediyorlar. Yani yaldızlı sözlerle telkinde bulunuyorlar. İnsanlar da o sözleri alıyorlar, onlara rağbet ediyorlar. Sonra benimsiyorlar, hoşlanıyorlar. Sonra gavurluklarını, kötülük planlarını ortaya koyuyorlar ve icra ediyorlar diyor ayeti kerime. Bir diğer ayeti kerimeyle bitirelim. Estaizu billah. Efe gayrallahi ebtegi hakemen. Allah'tan başka hüküm koyan hakim mi edineyim? Ve huvellezî enzele ileykumul kitab. O ki kitabı size indirdi. Mufassalan, tafsilatlı. Vellezîne âteynâhumul kitab. O ki kendilerine kitap verdiklerimiz, ya'lemûne ennehu munezzelun min rabbik. O kitabın yani Kur'an'ın Allah tarafından indirildiğini bilirler. فَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْمُمْتَرِينَ. Şüpheye düşenlerden olma Habibim. Burada da çok ince meseleler var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem üzerinden Cenab-ı Hak ümmete güzel emri ilahide ve mesajlarda bulunmakta. Cenab-ı Hak söz dinleyen kullarından eylesin. Bizi insanlar ve cinlerin şeytanlarından muhafaza eylesin. Her türlü şeytani vesveselerden, azgınlık, sapkınlıktan, nefsin arzularına uymaktan Rabbim bizleri korusun, muhafaza eylesin. Rıza El Fatiha.